Hoca okudu, okudu, okudu. İcazet alacak. Hocası dedi ki evladım dedi, yani dersleri bitirdin dedi. Bir yere gidip hocalık yapabilirsin yani, talebe okutabilirsin. Fakat dedi bir senede edep ilmi, yani böyle siyaset, geçim, adab, muaşeret yanımızda kalsan şey olur. Yok dedi, ben ilimleri bitirdim dedi. Onu kendi kendime de halledebilirim. E sen bilirsin. Gitti. Giderken tabii o zaman köylerden, dağlardan bir yerden bir yere gelmek ilim merkezlerimiz. Ahlat'a gittim. Ne mübarek yer. Varsa fırsatınız mutlaka Ahlat'ı görün. Yüz küsur mezar taşı var. Dört metrelik, üç metrelik. Ruslar geldiği zaman hep onları şey zannet, asker zannetmişler. Mezar taşları öyle bir duruyor ki bize. Biz de tam akşama yakın gittik, güneş de batmış. Ben de biri görse orada dirildi biri ruhanilerden zannedecekler. Taşların arasında kaldık. iki yüz on dönüm mezarlık. Hepsi şehit. Evliya Allah'tan biri keşfinden abdest bozacak yer bulamadı, çıktı dışarı. Gidiyor gidiyor hep şehit görüyor kabirleri, manen gözü açık. Ahlat. Çok büyük yer. Medreseyi bitirdin. Ama dedi biraz da edep oku. O da dedi idare ederim. Geldi bir köye. Baktı ki hoca yanlış fetva verdi. Ama o cemaat da hocayı evliya diye biliyor. Yani evliya da olabilir belki ama. E sen şimdi kalktı gitti dedi ki bu hoca yanlış fetva veriyor dedi. Cemaatta da bir hocaya bir bağlı. Sen ne demek istiyorsun dediler ya. Bizim hocamıza itiraz. Pataküte pataküte kırdılar geçti kafasını gözünü morarttılar. Bu ulan ne yaptık dedi biz ya. Adam yanlış hakikaten dedi. Biz doğruyu anlatamadık. Ne olacak? Dedi ben yine gideyim hocama. Dayağı yedik anca aklımıza bir senede edep öğrendim. Siyaset. Ondan sonra biraz bir senede ne öğrendiyse işte. Ben ben o otuz senede öğrenemedim. Yine bodozlama gidiyorum öyle bindiriyorum. Ya biraz idareli git işte. Yapamıyorum ki huyum değil. Ondan sonra bir sene sonra geldi. Hoca yine vaaz ediyor. Ya dedi bu sizin hoca öyle mübarek dedi. Halbuki yine aynı hoca yanlış konuşuyor. <laughs> Dedi bunun dedi. Sakalından bir tel alan dedi cennetlik olur dedi. Ulan hocayı soydular bütün sakalını yoldular. Bereket olsun diye biliyor musun? Yani işte usulüyle gidersen adamı yoldurursun, öbür türlü kendini yoldurursun.